Şoför kusmaya başladı ya, öyle dedim. He dedim, şu sümüklü Meryem geldi gari dedim. Kusarsın dedim ben de şoföre. <laughs>
Kim bilir nasıl, ne tür bir gaz çıkardın da adam zehirlendi otobüste. <laughs>
Ne
Sümüklü hoca.
Adamı ne ettim bilmem.
Sümüklü Ayşe.
Elini attığın adam kapıyı yiyor.
Ayşe.
Radyasyondan da olabilir.
Ayşe.
Birinci
Ayşe. O.
İkinci sırada belli oldu. Belli oldu neden olduğu adamın. Atom bombasını saldın orduya.
Zehirlenmiş zaten.
Hiroşima'ya. Hiroşima.
Olmuş adam dedi bakalım.
Nükleer füze mi çıkardın?
Zehirlendi gibi adam diyor. Benim atom gazını
Atom bombası çıkardı. Adam gitti, ne yapsın garibim.
Zehirlenmiş. Adam bir duyduyduk zehirlenmiş.
Senin yanında oturup da zehirlenmemesi mümkün.
Hemoroidle atom gazını
Neymiş?
Benim osuruk. Benim osuruk zehirlenmiş adama.
Ya osurdum.
Akşam osurdum, ağzı yazdı işte.
Yine osurdum.
Bayağı kötü
Say ne diyor kızım dedi.
İyi ki yanında yapmadı.
Ne var kızım senin içinde dedi. Bu sıçan ölüsü var dedim.
Sıranın başında.
Camı açmışsa bu da ölü yazdı akşam.
Tövbe yarabbim.
Ayşe teyze.
Haberin var mı?
Haberim var. Haberim
Ayşe teyze. Ayşe teyze.
Bir sus.
Yettin de arttın gari.
Bu.
Akşam diyorsun abi teyzene diyorsun zehirli yazdın diyorsun.
Allah kızım tövbe tövbe günah, ne yapıyorsun sen ya, yağlı mağlı.
Ay düştü.
Yemiyor orospu, kafalarını atıyor.
Silkile.
Kafama. Kafama at ulan. Sıçan. Kafama at.
Susun artık.
Kafama
Aa, ne yapsın, karşısında kim var, nasıl susacak?
Kafama
Ver ama.
Bardağından içiyormuş sümüklere.
Gülerek kafama
Ben şoförün arkasına oturdum. Ondan mı zehirlendim?
Adamın midesi bulandı.
Gel kız, şaka ediyoruz şurada.
Yok be, gerçektir kız. Ya zart zart yazın evde salı sala.
Orada osurmamıştır.
En son artık dayağı yiyecekti benden.
Baktım, önce kontrol ettim.
Hem osuruyor hem de bir de gözüm bakıyor ne yapacak diye. <laughs>
Korktun mu? Fark ettin mi sen, korktun mu?
Ses çıkmadı diye osurdum. Baktım sessiz, önce denedim, sessiz osuruyorsun. Tamam dedim ben Koyuverdim, koyuverdim.
Salıverdim, koyuverdim.
Oldu bir adam kusmaya başladı.
Osurdum yine.
Bir duyduk adam zehirlenmiş. Benim hemoroidli gazdan zehirlenmiş meğerse.
Şuran var oğlum.
Hayır. Ekmeğim düştü. Şeyin içine düştü.
<laughs> Yapıyor Ece bak. Bir at görürsün günü ya.
Ya bana.
<laughs> De gidi Allah.
Ayşe teyze.
Çelakım.
Ayşe teyze.
Çela, çela.
Atomla hemoroid karışamaz.
Otursan ben koyacağım.
Ayşe teyze.
Arttı yine böyle.
Ayşe teyze.
Attı.
Ayşe teyze.
Bunu götürem kız doktora götür.
Hayır.
Doktora.
Ayırıversın bir bacağını görsün.
Ayşe teyze.
Aa, ben öyle etmiyormuşlar ki galiba.
Ha, öttün. Hayır bak olmaz. Bak abi çok fena.
Ayşe teyze.
Sus. Salak. Öyle bakmadılar sana.
Atomla hemoroid
Nisanur yapma anneciğim.
Peçeten olmadı. Al bu ben.